Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videodan merhabalar. Bugün FIFA'ya gidiyorum. Hatta dur, FIFA'ya değil, Webplay. Kararsız kaldım. Roblox'a da girebilirim. Bu sefer ter dur territe rol oy. En son oynamıştım.
Selam arkadaşlar. Türkiye'de çıkmamış bir oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar bu oyunda hem multiplayer hem de botlarla oynayabiliyorsunuz.
Üstelik bu oyuna şimdi ön kayıt yaptıran
Göstereyim mi? Buradan botların nasıl oynayacağını göstereceğim. Ben hep Barbar oynuyorum. Burada da ikinci takım var. Böyle Maps World her zaman. Evet. Ben her zamanki gibi Türkiye'deyim. Tüm Türkiye benim olacak. Şunu fulle. Arkadaşlar o az önce yükselttiğim şeyi fulleseniz de olmuyor ama ben fulluyorum yani. Bana da aldılar. Doğru. Tamamdır. Şimdi de olabilir. Geri püskürtüyor. Az buç değil. Ben bota öleceğim. Şuraya gemi at. Bari adalara kalayım ölürsem. Oradan dönerim belki. Bir girmiş. Lan. Dalsana salak. Bot. Lan mal gibi gücümü dona. Geri püskürttü. Bana dalmayacaksın. Bana dalanın sonu budur. Şurayı alayım. Sen hiç vurmadım. Gemiyle tek vurdum öldü. Sen ne yapıyorsun? Pembe neydi? İkiye tek diyorsunuz ha. Var mı? Siz adam mısınız lan? Tek kişi iki kişi de almak adamlık mıdır lan? Böyle ölürsünüz işte.
Sen ne yapıyorsun? Var mı? Var mı? Hepiniz gelin lan. Teker teker gelin lan. Lan birinci olamadım. Şunu, şunu da alayım. Osmanlı'nın da iyisini kurduk arkadaşlar. Var mı lan bana yan bakan? Var mı? At şuna da gemi. Birinciymiş de. Mişmiş de. Ben de ikinciyim ulan var. Ananı. Lan bunlar ne ara? Gel lan. Senin gücün bana yeter mi? Salak da bir gitsin. yetmiş bin gücü var. iki yüz bin gücüm var benim. Bana dalıyor salak. Sen ne yapıyorsun? Puç. Bir vallahi salak bulan bunlar. Ha. Ben de sana gemi atarım. Sonra da oraya atarım. Sen ne ara gel? Türkiye benim anlatayım. Şimdi şuna da gemi at. Sen de gel. Neymiş birinciymiş. Gel lan. Lan benden daha çok güçlü. Puç. Yeri püskürttü. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Beni çiğnediler hocam. Lan girmiş bana bir puç. Lan gidiyorum. Gidiyorum kıyamete babacığım. Bu arada arkadaşlar ölürsem linçlemeyin, gerçekten çok zor. Çünkü en zorundayım. Ölsem bile adalarım var. Var mı lan? Benim gücüme karşı çıkabilen var. Ben düşerim. Ben düştüm ya. Kalkarım hocam. Ben düştüm mü kalkarım. Kalkamazmışım. Şu birinci var ya. Görecek o. Ben de ona dalacağım.
Dal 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 dal. Daldım vallahi arkadaşlar. Üfledim. Arkadaşlar. Öyleydi. Şimdi ise multi. Gerçek oyuncularla şöyle. Yok. Şunu seç. Şunu nerede o? Şunu. Şuraya. Otomatik döndür şöyle olsun. Lan. Dur bunun taktiği. Çık. Ha böyle. Buna tekrar. Arkadaşlar. yedi dakikadır oyundayız. Bu video on dakika olacak. Oha lan, ben bunu zar zor kazanabilirim. sekiz tane Türk var. iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış kişi. altmış altı, yetmiş, yetmiş üç. Uçuyor. Türkiye, Türkiye. Şurayı kaptım. Aa, çok kırmızı var. Olsun, benim taktiklerim daha çok. Bekle. Bir kere bas. Sonra bir dal. Bekle. Bin olsun. Bana girecekler. Bin olunca büyüyeceksin. Bak. O küçük o. Onun gücü gitti. Ben de ona dalarım abi. Hiç kimse de buna karışamaz. Şuna da dalmak daha kolay. Lan. Bu. Dur lan. Ver. Dur lan. Hard olsun. Bu sefer kazanırız. Yine Türk. Bir daha bas. Son kez daha bas. Şuna da. Büyü. Lan empire midir neyse ne. Lan yedi yüz gücüm var hala alamıyorum. Yeter. Şurada kalmış.
Almadan hadi. Bir blok abi. Ya bir blok. Bir. O ne blok? Şuraya alayım. Huh, oradan şuraya. Bir göndereceğim arkadaş. Dur lan. Lan. Lan yanlışlıkla attım bir girmiş. Puç pembe. Orayı ben aldım. Tamam taş. Benimmiş lan. Yes ve onun önünü kestim. Şunu al oradan büyük. Yes. Çok değişik bir devlet kurdum. Sen yedi bin gücünle beni mi öldüreceksin? Arkadaşlar çok değişik bir devlet. Şuradan topraklarım buraya kadar. Yine mi ikinci? Tüm beyazlar bana düşman. Takımımdakiler bile bana gıcık olmuştur. Önü, önlerini kestim. Şuraya da al. Ya hepsinin önünü kestim. Hiçbir şekilde dalamazlar. Nyam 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 nyam. Beleş yemek. Bir de bana dalmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar. Yes. Birinciyim ben. Gel lan. Ne oldu? Şuradan girmiş varmış. Aga neden öldürdün beni diyordur. Sen bana mı dalacaksın? O başka, bende hiç kimse. Bilmiyorum derken biliyorum. Ama gid, gid, gemi gidene kadar biraz. Üç binliğe bir gireceğim. Şunu da fullleyeyim.
Puç. Bana dalmış. Puç. Dalın. Salak takım dal. Onun da önünü kes de şuraya da iyi bakayım ki dalıyor. Ne oldu lan? Puç. Bizim takımdakiler niye bu kadar puç? Lan. Bug oldu. Tıklamıyor. Lan. Şuraya da at. Vallahi ölmedim. Puç. Şuraya kim? Şuraya da bir kim? Hop. Oraya yine bakayım. Son bir kişi. Dalamayız. Bizim salaklar dalmaz ki. Şurada da biri var. Lan salak takım. Bu kadar salak bir takım. Lan dalsanıza tek ben mi dalacağım? Kaç dakika? Arkadaşlar on dört dakika olmuş. Bir videonun daha sonuna hoş geldiniz ve görüşürüz. İyi günler.